Bugün sizlerle birlikte Boku Boku videosu çekeceğiz. Bu videomuzda ağaç ev yapacağım. Ve yeni şeyler de geldi. Onları da size tanıtacağım. Bir dahaki videomuzda istediğiniz oyunlar olursa bana yazabilirsiniz Pinterest'ten. Pinterest'te adım Şerife Naz, Şerife Naz Ergun, doğa resimli. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi pembe bölümümüzü yapalım. Ağaçta ara sıra yeşil renk olacak. Tabii ben pembe renk sevdiğim için böyle oluyor. Yeşil renk şöyle yapalım. Ne kadar büyüklükte yapmışım. Dur bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. İkisini de aynı yapacağım yani. Ay çıkayım. bir, iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne kadar uzunlukta yapmışım? Ona bakayım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Zaten bunu da aynı hizada yapmışım arkadaşlar. Şimdi ağaç evimizin daha tamamı var. Şimdilik. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi öteki katımızı... Ay düştüm. Öteki katımızı yapmadan önce ilk önce şuraları kapı yapayım ve size yeni gelen şeyleri göstereyim. Arkadaşlar buraya yarasa. Böyle değişik yarasalar. Örümcek. Burası e, şu bölüm. Bu bölüm e, neydi adı? Ceylan bölümü. Burası da geyik bölümü. Arkadaşlar söyleyeyim dedim. Başka hayvan olarak başka bir şey gelmedi. E, başka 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 başka. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Evet, şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar soba geldi. Bir şömine olarak bir de soba olarak soba geldi. Bir de bu odunlarımız var. Başka mumumuz var. Ay pardon. Mumumuz var. Sonra burada başka neyimiz var? Başka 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 başka. Sonra ne olabilir? Ne olabilir? Bu beyaz renk gelmiş. Sonra başka. Başka. Hmm. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Görüyorsunuz ve oyuncak atımız gelmiş. Ben pembe rengini alıyorum. Göstereyim.
Böyle sallanıyoruz. Böyle hızlanayım. Ya da kendimiz böyle sallayabiliriz. Ay bir dakika arkadaşlar. Neyse kaldıralım şimdilik. Ağaç evimizi bitirince iş yapalım. Arkadaşlar bu ikisi geldi. Başka. Gördüğünüz üzere gelen şeyi görüyorsunuz. Ve Cadılar Bayramı şeyi geldi. Ve öteki olarak ötekisi kış şeyi geldi. Yılbaşı şeyi. Burada asker, küçük asker süs olarak. Burada da büyük olan şeylerden ben bunu almıştım. Böyle. De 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 de. Neyse. <laughs> Böyle yaparlar çoğunlukla. Sonra sonra ne gelmişti başka? Bir şey gelmedi galiba. Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. Oynamak istediğiniz oyunları söyleyebilirsiniz. Veya ablamla birlikte çekmemi istediğiniz videolar. Veya veya da bunu çekmeyin, şunu çekin gibi şeyler. Neyse şimdi kapı seçelim. Kapı ne olsun acaba? Kapı ne olsun acaba? Bu olsun. Ama bu olmasın ya, hiç ağaca uygun değil. Ya şu olsun ya da bu olsun. Bu olsun mu? Olsun ya. İyi olur. Şuraya kapılarımızı yapalım. Şimdi sırada sarmaşıkları da yapacağız ama şimdilik pembe rengimizi bunun içine pembe renk, ötekisinin içine yeşil renk oldu. Sanki odalarımız renkli renkli gibi oldu. Aslında bütün ağaç çeşitlerini yapmak isterim. Şu an. İyi olur mu ki? İyi olur mu ki bütün ağaç çeşitlerini yapsam? İyi olur galiba. Biraz küçük bir ev olmuş ama olsun. Güzel yine de. Ama bu olmadı ya. Biraz koyusunu seçsem mi? Yoksa şimdi ağaca benzedi. Bir renk oldu. Süslü yeşil çok güzel olur. Ama bu çok koyu oldu. Şu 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 şu. Ay kafam karıştı. Bu odalarda yatak odası, oturma odası, her şey olacak. Otel gibi olacak. Yok, otel gibi olmayacak. Aslında bu daha güzel oldu. Ben daha çok beğendim.
Şimdi sıra tekrardan ağacımızı alalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alalım. Buralara döşeyelim. Çünkü ağaç evimizin yanında çalılıklar olmazsa olmaz yani. Ay kar yağıyor. Havayı düzeltelim. Sabah yapalım. Doğada bir yürüyüş gibi olsun. Böyle sessiz. Sessiz. Sakin. Oh çok rahat. Bir de pembesini yapayım şunun. Ay fazladan yaptım. Her yer şu an bitmek üzere. Şimdi de sarmaşık alayım. Sarmaşık, sarmaşık, sarmaşık. Evet, şimdi üzüm sarmaşık mı alsam, normal sarmaşık mı alsam? Normal o yani. İyi olur. Ya ağaç ev diyorum. Niye ben sarmaşık yapıyorum ki? Kafam karışık galiba. Ay. Hmm, öteki şeyimizi ne yapsak acaba? Öteki şeyimizi fıstık yeşil ve mavi yapacağım. Yok buraya değil ya. Mavi değil aslında bu. Petrol rengi diye geçiyor. bir, iki, üç, dört. Oldu. Şimdi fıstık. Ay! Yanlış yaptım. Fıstık yeşili buraya yapacağım. Oldu. bir, iki, iki, üç, dört. Ay olmadı yine. Şimdi oldu. Tamam. Çok güzel oldu. Evet. Şimdilik güzel gidiyor. Odamızın kapısını yapalım. Şu an gerçekten çok iyi gidiyor. Ay, ay çok güzel gidiyor. Şimdi bu renk alalım. Bitti. Ay. Şimdi fıstık yeşiline geçelim. Aslında buna açık yeşil derler. Normalde de ben fıstık yeşilini demeyi çok seviyorum. Fıstık yeşil sonuçta. Antep fıstığının yeşili. Yani böyle denir tabii ki de. Ne dememiz? Ne diyebilirdik ki? Sarmaşık nerede? Burada. Burada burada. Değil bu değil. Bu değil.
Hı, şimdi oldu. Arkadaşlar buraya neden sarmaşık yaptığımı şimdi soracaksınız. Yürürken hep düşüp duruyorum. Böyle çıkıyorum. Sonra tam böyle geçiyorum. Düşüyorum. Bakın şimdi göstereyim size. Gördünüz mü? Düştüm. O yüzden böyle yaptım. Ne güzel çimen sesi geliyor. Şimdi kapımızı yapalım. Ay olmadı. Şimdi oldu. Sırada ne var? Bunlar hmm, kırmızıyla sarı olsun. Şunu alalım. Sarı rengimizi. Sarı aslında fazla açık oldu. Lacivert yapalım. Kırmızıyla lacivert. Kırmızıyı bu tarafa. Ay olmadı. Bir, bir, iki, üç, dört. Oldu şimdilik. Lacivertimize geçelim. Bir, iki, üç, dört. Ağaç evimiz şu an çok güzel gidiyor. Ay olmadı. Ha, şimdi oldu. Evet şimdi buradan şeyimizi alalım. Neydi adı? Duvar kağıdımızı alalım. Nerede duvar kağıdımız? Ee, şimdi buraları lacivert yapalım. Çok güzel oluyor şu an. Çok süper gidiyor. Şurayı da kırmızı yapalım. Kırmızıyı da şöyle yapalım. Şimdilik böyle çok güzel gidiyor bakın arkadaşlar. Şu an rengarenk. Ay a, öteki ağacımıza düştüm. Şöyle kırmızı. Hepsinin rengine göre duvar kağıdı çok süper oluyor. Ay sarmaşığı neden koydum anladınız mı şimdi arkadaşlar? Gördünüz mü? Düşüp duruyorum çünkü. Aa kapının içinden geçtim. Ay düşmek ist. Oy. Nerede bizim sarmaşık? Sarmaşık en lazım olan şey şu an. Şu anlık. Şimdi öteki ağaç evimizin üst katına geçelim. Kı- turuncuyla neyi yapsam? Turuncuyla turuncuyu alalım. Buraya önce şu ağacımızı alalım. Şimdi turuncuyla beyaz yapalım. Buraya mı beyaz yapsam, buraya mı beyaz yapsam? Tamam, buraya beyaz yapalım. bir, iki, üç, dört.
Çok güzel gidiyor şu an. Bir, iki, üç, dört. Ay olmadı. Oldu gibi şu an. Sarmaşığımıza geldi sıra. Sarmaşık nerede? Sarmaşık. Sarmaşığımız oldu. Evet arkadaşlar devam edelim. Neydi? Ne yapacaktım ya ben? Unuttum ya. Ha evet, duvar kağıdı yapacaktım. Şimdi aklıma geldi. Beyaz renk nerede? Beyaz. Bu beyaz mı yapacağım ya? Bu gri yapsam daha iyi olmaz mı? Ha evet, aynı renk oldu. Oldular. Hem beyaz olsa bayağı bir cıllık renk olduydu. <laughs> Şimdi turuncumuzu alalım. Bu turuncu yapayım değil mi? Ağaç evimiz çok güzel gidiyor. Ama daha içine evlerimizin eşyalarını yerleştirmedik. Şimdi neyle neyi yapsak? Turuncuyu yaptık. Bunu, bunu şuraya kadar, turuncuya kadar yaptık. Lacivert yaptık, pembe yaptık, beyaz yaptık, sarı, mor, bir de siyah kaldı. E siyah tek başına mı yapacağız? Ortaya mı yapacağız? Veya moru. Sarıyı en, en başa koyalım. Ağacın kocaman şeyi olsun. Morla siyah yapalım. Evet, çok güzel olacak. Devam edelim. Siyah mı yapalım buraya, mor mu yapalım? Mor yapalım. bir, iki, üç, dört. Oldu şu anlık. bir, iki, üç, dört. Oldu. Fazla olmadı değil mi? Ha, evet. Ay bu lazım bana. Niye atıyorsam? Bu lazım bana. Şimdi bir tane ne alacağım? Ne alacağım? Sarı alayım. Sonra duvar kağıdını alayım. Sonra da ne renk yapmıştım ya? Ben mor yapmıştım. Evet. Bu mor yapayım ya. Bu mor çok yakışır buna. Buraya da ben ne renk almıştım? Siyah almıştım. Siyah yapayım. Heh, atladım siyah yere. Ay çok güzel oluyor ya, ya renklerimiz. Oynamak isteyenler için Ayça'nın dünyası yaptım arkadaşlar. Dünyamın adı bu. Şuraya kapı yapalım ve sarmaşığımızı yapalım. Sonra da sarı ağacımıza geçelim. Sarmaşığımız nerede ya? Hep arayıp duruyorum ben de. Arattırıp duruyor bana ya bu sarmaşıkta kendini. Ay. Ay. Uçtum gittim. Gerçek bir ağaç gibi oldu zaten sarmaşıkla.
Sarıyı da tamamen kaplayacak. Çatı gibi olacak. Evin çatısı gibi. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Oluyor, oluyor. Çok süper. Olmak üzere ve bitiyor, bitiyor, bitiyor. Şuraya da sarmaşığımızı koyalım. Ay. Şimdi kapımıza gerek yok aslında. Kapıya gerek yok ki. Bir tane bundan alayım. Bir tane sarı duvar kağıdı alayım. Sarı... Hangi sıra sarı duvar kağıdı alayım? Bunu mu alsam, bunu mu alsam? Evet, bunu alayım. Aynı oldu zaten. Of, bu da hep öğlen olup duruyor ya. Şu an ağaç evimiz çok güzel gidiyor. Arkadaşlar bu arada ben normalde fazla oynamıyorum bu oyunu. Ama şu an çok zevk aldım. Alıyorum. Normalde Minecraft veya Roblox oynuyorum. Ve ağaç evimizin döşeme zamanına geldik. Özlediğim için oynamaya başladım. Şimdi zilimizi sadece şuralara yapalım. Çünkü burası ilk baş olduğu için. Şuralara yapalım. Ay, vazgeçtim. Bir de şuraya. Şuraya yapayım. Arkadaşlar ben bunu buraya koyacağım. Böyle olsun. Çünkü yoksa zili koyamıyoruz. Böyle oluyor. Çıkmak zorunda kalıyoruz. Buraya da bunu koyacağım. Mecburen. Ha, duvar kağıdını koyacağım ya. Ben neden koyduysam artık. Sadece buraya koyacağım. Evet. Sadece buraya koyacağım. Vazgeçtim ya. Şuraya yapacağım. Şimdi sıra döşeme vakti. Oturma yatak odası pembe pembe renk yatak odası olsun. Yeşil yatak. Bir tane pembe, neydi adı? Üst değiştirme yeri. Pembe mi olsun yoksa başka renk mi olsun?
Otur Salih. Siz Allah Allah.
Arkadaşlar devam edelim. Şimdi buraya fenerimiz nerede? Ve Allah Allah şey nerede ya? Hmm, aynanın ne rengi seçsem acaba? Siyah ayna güzel gibi gözüküyor ama pembe de ile beyaza da gözüm. Neyse siyah Yapalım. Odamız arkadaşlar. Ben yanlışlıkla videoyu yapmayı unut, videoyu başlatmayı unutmuşum. Sadece oda gözükmemiş. Oda yapmışım. Nerede benim şeyim? Nerede nerede nerede? Aa burada. Hı. Beyaz mı seçsem sarı mı seçsem? Sarı gibi gö- güzel gözüküyor sarı. Ay buraya değil buraya. Ay nereye girdim ya? Çok güzel bir odamız oldu. Öteki tarafı da galiba oturma odası yapacağım ben. Sıra neydeymiş? Oyuncak ayımızı da koyalım. Ondan sonra öteki odamıza geçelim. Şuraya aynamızı mı alsak? Şu aynamızı koyalım. Evet böyle olsun. İyi gibi gözüküyor aslında da. Yoksa farklı mı yapsam? Buraya koyayım ya. Böyle daha iyi değil mi? Ee, yoksa başka mı yapsam? Hmm, tamam ya buraya yapayım daha iyi oldu ya. Neyse tamam devam edelim. Yeşile de galiba oturma odasını yapacağım. Oturma odası için lazım olan şu an lazım olan soba alayım bir tane. Sobayı da normal bir sobaymış gibi siyah alalım. Kahverengi yok çünkü. Ay şarjımız. Evet devam edelim. Siyah sobamız nerede? Siyah sobamız neredeymiş? Ne rengini alalım? Kahverengi. Evet devam edelim. Sobamızın bunları koyduk. Saatimiz burada dursun. Evet. Yok vazgeçtim. Bu burada dursun. Sobamız şurada dursun. Öf, bunları da hmm, başka kütü kitap koyalım. Kitap, kitaplık koyalım yani kitap. Hmm, sarı mı koysak? Ay sobanın sesi de çok güzel duyuluyor ya. Gri. Gri kitaplık koyalım. Kitap okusunlar sobanın yanında. Yok bu değil ya. Yok. Ay yağmur başladı. Bir kere de güneş açtığını görmedim. Hep ben açtırtıyorum şu güneşi. Hmm, televizyonumuzun vitrine koyalım. Bir tane de koltuk lazım bize. Oh, oh işimiz çok zor yani. Televizyonumuzu yapıp geri geleceğim. Evet arkadaşlar. Ben şu anlık bir iki odayı bitirdim. Birkaç tane odayı bitirdim. Burası mesela benim odam. Sadece yatılacak misafirlik odası kaldı. Bakın çok güzel oldu değil mi? Bunlar şu an çok güzel. Zaten burayı ben yap yaparken videoyu durdurmuşum. İşte demiştim. Burası oturma odası.
Burası masada oturmak için. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir dakika. Şunu ayarlamayı unutmuşum. Hemen ayarlıyorum. Evet arkadaşlar oldu galiba. Evet oldu. Evet oldu. Arkadaşlar burası dediğim gibi masa sandalyede oturuyorlar. Şuraya bir tane çay demleyeyim. Ay! Çaydanlık nasıl kalkıyor arkadaşlar ben bilmiyorum. Siz yorumlara yazın, tamam mı? Bir tane de haşlama patates haşlayalım. En yüksek hızla yapalım da biraz hızlı pişsin. Neyse. Misafir odasına. Evet arkadaşlar misafir odası böyle oldu. Böyle. Bakın şimdi arkadaşlar köpük şişireceğim. Ay aldım geri bıraktım. Rengarenk bakın. Burayı gösteremedim. Burası da işte banyo. Burası lazımlık. Şurası lazımlık. Duşakabin. Şura, şu çocuklar için. Bu da büyükler için. Peçetemiz. Ay yanlışlıkla bastım. Peçetemiz. Işığımız. Arkadaşlar şu çok güzel olmuş değil mi? Şu kalpler. Sonradan aklıma geldi. Yeni bir tarz yapayım dedim. Yaptım. Duşakabinimizi gördünüz zaten. Zaten misafir odası böyle demiştim. Ama arkadaşlar sadece misafir odasında sevmediğim huy toplar falan dışarı çıkıyor. Böyle yapayım o yüzden. Ağaç evin sadece tahtayla burayı yapacağım. Şöyle yapacağım yani. Böyle kalacak. Dışarı falan çıkmayacak. Bakın arkadaşlar yeni oyun gelmiş. Ben size onu göstereceğim. Bir bu var. Yeni oyun olarak zaten göstermiştim. Bir de bu var. Bakın. Yap abla. Tak bakayım yere. Aa uçtu gitti bile. <laughs> Bir kere de kazandım. Girsene şuraya ya. <laughs> Neyse bir daha başlayalım. Tak abla. Tak.
Ay uçtu gitti. Yazık. Bunu dört kişi birlikte oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu çıkmış. Aslında zombisi vardı da ben iskeletini daha çok beğendim. Ay yanlışlıkla girdim. Peçetemiz. Çok hastalanmışım. Ey hapşır. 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 Hemen şu, şunu atıp geleyim. Evet arkadaşlar şimdi misafir odasına. Burayı da pembe yaptım. Buralarda aslında atım da var, gördünüz mü arkadaşlar? Buralarda böyle. Şimdi geldik sıra yataklara. Otel gibi olacak burası arkadaşlar bu bölüm. Ranzalı yatak yapalım. Ranzamız. Yemek yemek isteyenler masalı yere, mutfağa falan. Arkadaşlar ben video izleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bunun ağaç evi kullanacağım ve yatıya, yatıya misafirim varı oynayacağız. Güzel olacak. Çok süper olacak yani dizimiz. İzlemenizi bekleriz. Katılmak isteyenler için Ayşe'nin dünyasına geliyorsunuz. Dedim, yine tekrar etmek istedim. İp mi yapayım, merdiven mi yapayım abi?
İp olsun.
Hmm, ip olsun. İple mi çıkalım yani ranzaya? Abla...
Bağcılık gibi olur.
Evet. Senin sesin kıs... Arkadaşlar ablamın sesi kısıldı. O yüzden biraz. Hayır. Hmm. Ne yapayım abla? Hangisini yapayım merdiven olarak? Yoksa ip mi yapayım? Gerçek söyle. Bak bunu mu yapayım? Bunu mu yapayım? Seç bakalım. Bunu mu yapayım? Bunlardan yapamam abla. Yukarıya doğru çıkacak. Bunu mu yapayım? Hı, tamam. Ay. Arkadaşlar buraya sadece yatmak için gelecekler. Yatak olmadı. <laughs> Yatak gelir misin buraya? Niye gittin sen? Ay. Kafam karıştı iyice. Benim yatağımla aynı oldu. Ben niye yeşil yapıyorsam artık. Çapraz yap. Çapraz mı yapayım? Tamam. Buradan bir tane yatak almış mıyım ben? Yok hiç almamışım ya. Ben de niye almadım ki? Ne renk yapayım abla?
Ya lacivertin üstünde mavi olur mu ki? Pembe yapayım ya. Pembe çok güzel olur.
Hı hı.
Çapraz. Öyle değil. Anam. Yere çakıldım senin yüzünden abla.